Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Hadis-i şerif derslerimize devam ediyoruz Ramuzul Hadis kitabımızdan. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Ahir ma edreken nasu min kelamin nübüvvetil ula izâ lem testah fesni' ma şi'te. Geçmiş peygamberlerin sözlerinden insanların en son idrak ettiği şey şudur. Eğer utanmıyorsan dilediğini, istediğini yap. Evet kıymetli Müslüman kardeşlerim. Estaizu billah. İnne aleykum lehafizun kiramen katibin ya'lemûne mâ tef'alûn. Sadakallahul azîm. Sizin üzerinize muhafaza melekler vardır. Kiramen katibin çok çok şerefli melekler vardır. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Her ne amel yapıyorsanız hayır ve şer bunlar yazılmaktadır kıymetli Müslümanlar kardeşlerim. Ee, insan toplumda pek e, günah işlemez. İnsanlardan utanır. İşte yalnız başına kaldığı zaman, nefsiyle baş başa kaldığı zaman o zaman şeytan, nefis o anda devreye girer, kişiyi günah günaha sürükler. Nas suresinde Estaizu billah min şerril vesvasil hannas. Şeytanın burada iki özelliği vardır. Vesvas, hannas. Vesvas, vesvese veren, hannas, geri vitese takan, kaçan, geri püskürtülen manasında. Resulullah Efendimiz'e soruyorlar. Şeytan insana nasıl vesvese verir? Resulullah Efendimiz anlatıyor. Onların siyah hortumları vardır diye. İki insanoğlunun iki e, kürek kemiğinden iki omuz arasından hortumlarını sokarlar. Kalbe inerler, kalbele vesvese verirler. Kalbi ele geçirmeye çalışırlar. Eğer ki kişi dünyada işte manevi vazifelerini yaparsa, Kur'an-ı Kerim okursa, hizmet ederse, Rabıta-i Şerif, zikri kalbi yaparsa, şeytan oraya yanaşıyor, vesvese veriyor, bakıyor ki bu kalpte Allah var. Ne yapıyor? O zaman geri vitesi takıyor, dosdoğru kaçıyor. Bakıyor burada bende, burada bana bir ekmek yok, burada bana bir iş yok. Başka tarafa gidiyor. İşte e, nefis de e, nefsi emmare de işte nefsi evva, nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mulhime, nefsi mutmainne makamları var.
Raziye merziye daha yukarı doğru çıkıyor. Biz dünyada kıymetli Müslümanlar, Estaizu billah ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbike radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi ve dehuli cenneti. Ey mutmainne makamına ulaşan nefis, sen Allah'tan razı olduğun halde, Allah da senden razı olduğu halde gir kullarımın arasına, gir cennetime. İşte dünyada bu nefisi yenmemiz lazım. İşte adam ne e, namaz kılamıyor, oruç tutamıyor. Yani o nefisten e, bırak Sırat Köprüsü'nü, burada Galata Köprüsü'nü bile geçemez kıymetli kardeşlerim. İşte nefisten mücadele şart. Nefsi e, öldüremeyiz. Nefisi öldük zaten biz de ölüyoruz. İşte nefiste mücadele edeceğiz. İşte manevi, manevi vazifelerimizi yapacağız. Nefsi yeneceğiz. Ondan sonra Allah'ın rızasını kazanacağız. Cennete gideceğiz inşallah. Başka bir hadis-i şerifte ahiru erbi'aha fi'ş-şehri yevmun nahsin müstemirrin. Her Arabi ayın son çarşambası uğursuzluğu devamlı olan bir gündür. Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Zilkade, Zilhicce on iki ay var. Safer, işte bu aylarda her Arabi ayın son çarşambasına dikkat edeceğiz. Bak, uğursuzluğu devamlı olan bir gündür. O, o günden kendimizi sakındıralım. Başımıza bela musibetler gelebilir. Sadaka verelim inşallah. Başka bir hadis-i şerifte ahırı kariyetin min kural İslami ve haraben el medinetü. Kıyamet zamanında, kıyamet koptuğu zaman İslam ülkelerinden en son harap olacak şehir Medine-i Münevvere şehridir kıymetli Müslüman kardeşlerim. Başka bir hadis-i şerifte ahire men yahşeru ra'iyan min Müzeynete yuridanil medinete yen'iqani bi ganemihima feyecidaniha vuhuşen hatta iza belaga seniyetel vaadi harran ala vucuhima. En son ölecek olan Müzeyneli kıyamet koptuğu zaman kıymetli kardeşlerim, en son kıyamet günü Müzeyneli iki çobandır. Medine'ye kastedip koyunlarını koyunları orada otlatırken, dağlarda bayırlarda koyunlarını bu iki çoban koyunlarını otlatırken Medine'yi vahşi hayvanlar saracak.
Mahşer hayvanlar saracak ve bu iki tane çoban da yüzlerinin üzerine düşüp ölecekler. Kıyamette en son ölecek Seniyetül Veda denilen bir yerde. Seniyetül Veda işte Medine-i Münevvere'de bir yer işte. Orada işte bu iki tane çoban yüzlerinin üzerine düşecek ve ölecekler. Hadis-i şeriflerde öyle bildiriyor. Başka bir hadis-i şerifte Ahire men yedhulul cennete raculun min Cüheynete yuqalu lehu Cüheynetu feyekulu ehlul cennete inde Cüheynete haberul yakinu seluhu hel bakiye minel halâiki ahadun yuazzebu feyekulu la. Cehenneme girdikten sonra çıkanların cennete en son girecek olan, işte cehennemde e, kafirler, müşrikler, münafıklar, bunlar ebedi cehenneme kalacaklar. Kafirler Allah'a ve Resulüne inkar edenler, işte Kur'an-ı Kerim'e inkar eden, tanımayan, e, işte e, yani e, şu anki dünyadaki Yahudi ve Hristiyanlar da kafirler statüsüne girerler. Yani Allah'a ne kadar iman ederseniz edin, son peygamberi kabul et, etmediğiniz takdirde Müslüman olamazsınız ve cennete giremezsiniz. La temutunne illa ve entum müslimun. Sakın ölmeyiniz, Müslüman olarak ölünüz. Ayet-i kerime ortadadır. Dünyadaki bütün insanlara sesleniyorum. Eğer ebedi cennete gitmek istiyorsanız Müslüman olmak zorundasınız. Allah'a iman etmekle bu işi kurtaramazsın. Son peygamberi de kabul edeceksin. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Söyleyeceksin, kalpten tasdik edeceksin, ebedi cehennemden kurtulacaksın. Hiç cen, ce, hiç e, cehenneme girmek istemiyorsan Allah'ın farzları var, vacipleri var, işte sünnetleri var. Helalleri yapacaksın, haramlardan kaçacaksın. İlim tahsil edeceksin kıymetli kardeşlerim. Evet, Cüheyne denilen bir adamdır. Cehennemde yanmış, cehennemden çıkıyor. İmanını kurtarmış demek ki Müslüman. Cennet ehli bir, birbirlerine Cüheyne'de inandırıcı haberler vardır. Kendisine sorun bakalım. Cehennemde asi müminlerden kimse kalmış mı diyecektir. Cüheyne'de hayır kalmadı diye cevap verecektir. Cüheyne kabilesinden Cüheyne denilen bir adam cehennemden en son çıkacak asi müminlerdendir. Kıymetli kardeşlerim, ne kadar dayanabiliriz cehenneme? Hiç dayanamayız. Hiç hiç. Onun için ee, Allah'ın farzlarını yapalım, haramlarından kaçalım, takva sahibi olalım, muttaki kullardan olalım. Hiç cehenneme uğramadan, uğramadan inşallah cennete giderim. Çünkü önümüzde estaizu billah ve'adallahul müminine ve müminatun cennatin tecri min tahtiha'l halidine fiha ve mesakine tayyibeten fi cenneti adn. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan ebedi cennetleri vaat etti. Ve'adallahu, Allah vaat etti, söz verdi. Allah vaadinden dönmez. Bu iş olacak. Ve mesakine tayyibeten, tertemiz meskenlere ve ezvacın mudahharatun, tertemiz zevceler, halidine fiha ebeda, ebedi bir cennet hayatı, ebedi nimet. Hiçbir sıkıntı, dünyadaki sıkıntıların zerresi yok. Bu cenneti kaybet, gir cehennemde yan. Pek akıl kârı mı? Ve rıdvanun minallah ekber. Allah'ın rızası ise bunlardan daha büyüktür. Cennet ve cennet nimetlerinden Allah'ın rızasını kazanmışsın. Allah seni affetmiş, cennetine koymuş. Oradan seni daha çıkarmayacak. Sana da gadap, öfke duymayacak. Daha kızmayacak. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte bu büyük başarıdır. İşte diyorlar ya mutlu son. Gerçek mutlu son bu. Cennet ve cemalullah, Allah'ın rızası. Burayı bir Müslüman, bir kul olarak, Müslümanlar olarak burayı iyi yakalamamız lazım. Allah ve rıdvanun minallah ekber. Allah'ın rızası, Allah'ın küçük bir rızası dünya üzerindeki her şeyden daha hayırlıdır. İnşallah son nefesimize kadar, son nefesimize dahil Allah'ın rızasından, sırat-ı müstakimden, ehl-i sünnet ve cemaat itikadından, mezhebinden, yolundan ayrılmayız. Allah'ın rızasını kazanırız. Hep birlikte cennete gideriz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim.